Tamam, kapatma.
Kameran kapatmak istiyorsan bak kamera duruyor ya onu kapatalım.
Hmm.
Kapatıyor. Bak. Aşkım bak.
Tarafından sahaya sürülebilir.
Tamam mı?
Değerli izleyiciler, iyi seyirler diliyoruz.
Aç.
Sesini kapatmak istiyorsan bak burada ses duruyor.
Bu dev maçın hem devre arasında hem de maç sonunda tekrar
Hı.
Aşkım burada ses duruyor ya bak.
birlikte olmak dileğiyle şimdilik hoşçakalın.
Ses kes kapatsın kapatla.
Yok ya, iyi o. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Kimse yok, kimse yok. Bak buradan görünüyor. Kimse yok.
Fenerbahçe Trabzon maçı.
Kimse yok. Kimse yok. Kimse yok. Bak burada görünüyor. Diyorsun.
Benim öbür telefon tutucumu getirsene, daha iyi görsün beni daha.
Nerede?
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu akşam Fenerbahçe Trabzon maçını izleyeceğiz arkadaşlar. Hep birlikte. Olan gelişmeleri size aktaracağım maç esnasında. Birlikte maçı yorumlayacağız. Trabzon Fenerbahçe. İyiyim, teşekkürler, hoş geldiniz arkadaşlar. Sevda değil mi? Sevda hoş geldin.
Merhaba.
<laughs> Canlı, canlı maç yayını sunacağız şimdi arkadaşlara. Trabzon Fenerbahçe. Ha dur biraz sesi yok, müzik değil, şeyin sesi. Lig TV'nin sesi o da.
Biraz uzak koy.
İyiyiz. Çok iyiyiz. Sen de gelsene yanıma şuraya. Hatun. Allah. Sen nasılsın Sevda? İyisindir inşallah. Ha? Şöyle. Ha.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Benim canlı yayınım kapalıydı.
Bugün,
Kapattılar da şimdi yine açılmış canlı yayın.
bugün akşam maç şeyini yapacağız arkadaşlar. Canlı yayını yapacağız. Fenerbahçe Trabzon. İnşallah Fenerbahçe'miz kazanacak da. Bakalım, heyecanla bekliyoruz arkadaşlar.
Canlı yayınım kapalıydı arkadaşlar. Yeni açıldı.
He,
İhlal yedim ihlal.
bizim kız canlı yayında çıkarken ihlal yedi daha. İhtar yedi. O yüzden kapattılar.
Telif hakkı.
Yanıma yana şöyle.
Yok yok yok. Ben böyle.
Uzak durma da.
Kimse yok zaten. <laughs>
Gel hadi arkadaşlar, gel hadi. Gençler gel hadi.
Onlar da merak ediyorlar da. Onlar da takım tutarlar illa ki arkadaşlar. Hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Bir like atarsanız seviniriz arkadaşlar.
Canlı yayın ihlal yedi de artık şey oldu. İhlalden çıktı. Değil mi?
He, ihlal kalktı şu anda arkadaşlar. İhlal vardı. Canlı yayın açamıyorduk. Şurada 2-3 gün mü ne oluyor? Canlı yayın açıldı. İhlal kalktı yani. Bundan sonra tabii ki şey yapmayacağız. Çocuk çıkarmayacağız canlı yayına. O yüzden
Hoş geldin.
<laughs> ne diyoruz? <laughs> Hep birlikte maça. <laughs>
En güzel karşılaşmaların adresi.
Maç bakıyor musunuz arkadaşlar maç? Maç izliyor musunuz?
İlla yine maç bizi izleyen arkadaşlardan illa yine maçı izleyen vardır ya.
Şimdi yarım saat var, kaç dakika kaldı?
Şu anda bakayım maçın başlamasına
Maç
10 dakika var arkadaşlar.
izleyeceğiz de oturuyoruz.
Tepki canlı yayını çekelim dedik daha. Fenerbahçe canlı canlı Fenerbahçe Trabzon maçında.
Ekran çift tıklayalım arkadaşlar.
Bir beğeni atarsanız seviniriz arkadaşlar.
Aleykümselam.
Like atarsanız seviniriz.
Nuray da girdi.
<laughs>
Evet izliyorum Sevda, videolarını izliyorum.
Gelen arkadaşlar teşekkürler.
Ne demek? Dürümle lezzetiyle
Nuriye dedik mi? Nuray, Nuriye. <laughs> Ben Nuriye.
Gözünün hiçbir şey görmemesi demek.
Heyecanla bekliyoruz arkadaşlar maçı. Bakalım bugün akşam Fenerbahçe mi Trabzon mu ama
Arkadaşlar bugün hangi takım kazanacak sizce arkadaşlar, yazın.
evet yazın arkadaşlar. Sıkıntı yok. Fenerbahçe'de olsa Trabzon'da olsa ikisi de bizim takım.
İçindeki fındık parçaları bol külçe gibi şekliyle Dido'dan yeni tat.
Aleykümselam kardeşim.
Didonat. Dido. Bol bol taptaze malzemeleri ve %100 mozzarella.
Yarın akşamki maç için mi? Bugün akşamki maç için mi?
Ya bak bak yazıyor burada. Selamünaleyküm, ben bir Beşiktaşlı.
Abi selam aleyküm. Ben bir Beşiktaşlı olarak Fenerbahçe maçını skor olarak tahmin edebilir misin? Ya kardeşim Fenerbahçe maçını tahmin edebilirim. Şöyle diyeyim, şöyle söyleyeyim size. Eğer burada hakemin şey olmazsa, müdafi mi yani hakem etki etmezse maça Fenerbahçe kazanır. Ya 2-1 kazanır arkadaşlar ya 3-1 kazanır arkadaşlar ya da 3-0 da olabilir.
Fener çok.
Çünkü Fenerbahçe'nin orta sahası Trabzonspor'a göre biraz daha güçlü. O yüzden Fenerbahçe orta sahada çözecek işi bence bugün akşam orta sahada çözülecek. Onuachu var diyorlar ama Onuachu ağır adam.
Sevda ben 2-0 diyorum. Galatasaray yenecekmiş.
Hı?
<laughs> Galatasaray yenecek diyor Sevda.
He. <laughs> Galatasaray dün akşam arkadaşlar yendi.
Bugün Galatasaray değil, Fenerbahçe ile Trabzonspor.
Trabzonspor.
Fenerbahçe Trabzonspor bugün yenecek.
Hayırlı cumalar.
3-1 yenecek diyor.
6 kere 6 36, hakem verdi penaltı. Penaltılardan gol olmaz. Fener'den adam olmaz. Hayırlı cumalar demiş kardeşim. Ömer ne diyor?
Ekrana çift tıklayalım.
Ömer oyunda. Ekranı çift tıklayalım arkadaşlar. Like atmayı unutmayalım.
Ben Beşiktaşlıyım diyor.
Arkadaşlar buradaki olan mesele yani iki takım da bizim takımımız. Anlatabildim mi? Türkiye'nin takımı. Yani kim yenerse saygı duymak gerek. Öyle değil mi arkadaşlar? Yani saygı duymamız lazım.
Az kaldı. Maça az kaldı. Çok yüksek başkan.
Az. Böyle. Normal. Sesi geliyor değil mi? Maç sesini geliyor değil mi arkadaşlar?
Yeni futbolcular geldi arkadaşlar, biliyorsunuz değil mi?
Evet, onu söyledim ya. Fenerbahçe'nin şu anda orta sahası Kante geldi. Kante ile Guendouzi, Asensio biraz daha güçlendi yani Fenerbahçe arkadaşlar.
Hayatın en duygusal kilometre taşlarında. Büyük aşklarda.
Yok, teklif olmaz. Biz sadece maçı izliyoruz.
Ha, evet, tekli olmaz.
Tepki videosu çekiyoruz. Tepki yayını yapıyoruz arkadaşlar. Maç tepki yayını.
O şey ya, Nuray.
Hı?
Nuray yapıyor.
Söz konusu ayakkabıysa bizde seçenek çok.
Hayır biz teklif hakkı yemiyor.
Senin ayakkabın
Yemiyor. Ses ediyor.
Yok. İzliyorum ben böyle maç canlı yayını böyle yapanlar da var arkadaşlar. Videosu.
%1,99'dan başlayan faiz oranlarıyla krediniz Denizbank'ta sizi bekliyor.
Yani göstermedikçe, yayını paylaşmadıkça, buradan göstermedikçe teklif hakkı olmaz arkadaşlar.
Eğitim, beyaz eşya ya da mobilya. Tüm ihtiyaçlarınız için kredinize Mobil Deniz,
Geldim. Hoş geldin.
Hoş geldin.
internet bankacılığı veya şubelerimizden hemen başvurabilirsiniz.
Herkes tuttuğu takımı yazabilir arkadaşlar.
Satacağım da değerini de nasıl satacağız ki?
Orada kaç kişi var? Sevda zaten Beşiktaş.
Evet.
Nuray Galatasaray.
Evet.
<laughs> Üç kişi kaldı, üç kişi.
Gelirler giderler ya onlar.
Sevgili futbol severler, iyi akşamlar diliyorum.
Allah kaç aydır canlı açmıyordun ya. Özlemiştim.
Mücadelesi birazdan
Sevda canlı yayınım kapanmıştı bundan.
dolu işte Trabzonspor taraftarının müthiş desteği, müthiş ilgisi var.
Aynen.
Dev derbide
Ceza yemişti kanal.
Nuray canlı yayın açtı ya, o zaman ceza yedi.
Tribünleri tamamıyla doldurdular.
Çocuk olduğu için izin vermiyor da.
Trabzonspor Fenerbahçe mücadelesi için takımlarının oyun alanına gelmelerini bekliyorlar. İşte tribünler, işte Fenerbahçeli futbolcular, işte Ederson.
Haydi Fenerbahçe'm.
Tünelde iki takım oyuncuları. İlerleyen dakikalarda
Şöyle diyelim. Oley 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 oley. Şampiyon Fener.
Ve arkadaşları kulübede
Başladı değil mi?
çıkmasını işte
Başlayacak. Çıkmadılar daha da çıkacaklar.
Kendi aralarında konuşuyor.
Abla şey abi 14 Şubat bugün ablaya
Yani 14 Şubat Sevgililer Günü. Ablana bir şey bir şey alamadım.
Hiçbir şey almadı arkadaşlar.
Ona sadece öpücük verdim.
Fenerbahçe. Bakalım 90 dakika sonrasında nasıl bir sonuç ortaya çıkacak?
Hediye önemli değil. Söylemem yeterli. Zaten gönüller bir olduktan sonra
14 Şubat. Bugün Sevgililer Günü.
yani düşünmek bile önemli burada arkadaşlar. Sevgililer Günü.
Olsun öpücük de iyi.
Ben sabah <laughs> saat 8.30'da kutladım eşimin şeyini, Sevgililer Günü'nü.
Takım oyuncuları tünelde bekliyorlar.
8.30'da uyandım, kutladım.
Şey yayında içme aşkım.
İşte
Gösterme tamam mı?
Hı hı.
Güzel yersin.
Evet.
bayraklar
O başlasın. Ben biraz şuraya geçeyim.
Abla.
Sen geç. Geliyorum.
tıklım dolu.
Abla farklı oldu sana bu yıl öpücük aldım.
İşte Papara Park'ta muazzam bir görüntü. Tarihi maçlarından biri.
Nasılsınız arkadaşlar? Hoş geldiniz. Ekran çift tıklayalım.
Fenerbahçe. Yıllardır süren
Sevda sen nasılsın? İyi misin? Günün nasıl geçiyor?
bir mücadele.
Ne iş yapıyorsun?
İşte taraftarlar.
Ben iyiyim diyor.
İşte Bordo Maviller bugün 40 bin aşkın Trabzonspor taraftarı şu anda Milyonlarca Fenerbahçe, milyonlarca Trabzonspor taraftarı.
Murat. Benim sevgilim yok, olmasına gerek de yok. Annem hediye aldı. Ha.
Sevgililer gününde derbi galibiyeti bekliyor iki takımın da taraftarı.
Hayırlı olsun. Bileklik almış galiba. Ben şeyde gördüm.
Milyonlara Trabzon'dan kucak dolusu sevgiler gönderelim.
Paylaşmışsın da. Çok güzel. Güzelmiş.
İşte tribünler.
Hiç kimse yazmıyor. Biraz aktif olun.
Bekliyor.
Sağ ol abla. Kimse yok zaten.
İstanbul'da futbol
4 kişi var.
Milyonlarca Fenerbahçe taraftarı, Trabzonspor taraftarı, Türkiye'nin dört bir yanında tüm futbol severler ekranlarının başında. İşte Trabzon, işte Papara Park.
Ha, telefon katıyor mu?
Yavaş yavaş hareketlilik başladı.
Abla nasıl abla, anlamadım dediğini, ne güzelmiş.
Ve Ferzan Duran yardımcıları.
Şey, annen aldığı hediye güzelmiş diyor. Paylaşmışsın ya.
Dördüncü hakemi olacak.
Yerin profil şeyinde, kanalında.
İşte maçın hakemleri.
Gel.
Oturmayacağım, sen otur.
İşte iki takım oyuncuları.
Allah Allah, otur da alay oraya. Ben öbür tarafa da otururum.
Yok, sen otur lan.
Maçın hakemleri. İki takım oyuncuları oyun alanında.
Ben şimdi göreyim, ondan sonra otur.
İşte
Oraya da oturayım ben.
Tamam.
iki takım oyuncuları ve hakemlerinin hep beraber sahaya çıktığı
Hey Zeynep, o paylaşım gördün. Evet gördüm, benim şeyimde çıkıyor.
Küfüre karşı.
Gördüm gördüm. Senin paylaştıkların benim kanalımda çıkıyor.
Adeta futbolla yatıp futbolla kalkıyoruz. Aşkımız da büyük, sevdamız da büyük. İşte
Evet arkadaşlar, maç başlamak üzere.
Lütfen
Heh.
futbola olan aşkımız kadar küfüre de karşıyız.
Fenerbahçe Trabzonspor. Maç çok güzel geçecek.
Sokağa çıkmış bak.
He.
Talisca var.
Felipe Augusto, Ernest Muçi,
Dur ben sayacağım arkadaşlara.
Asensio, Anderson, Talisca. Hem gol atan hem asist yapan isimler.
Kante var mı?
Kante de var.
Bugün bakalım
Kalede Ederson arkadaşlar. Skriniar, Oosterwolde, Mert Müldür, ondan sonra Semedo, orta sahada
Fenerbahçeli.
Guendouzi, Kante, önlerinde Asensio, onun o şey o kaçı şey yani o bölcüler işte Onuachu.
Bu kim bu?
Minik Trabzonsporlu
İleride de Musaba ve şey arkadaşlar Kerem Aktürkoğlu.
Milli takımımızın değerli önemli isimlerinden, ailesinin, Türk futbolunun başı sağ olsun. Bir dakikalık saygı duruşumuz olacak.
Murat da sakal oldu değil.
Ardından da İstiklal Marşımız.
Nar edildi yakıyor. <laughs>
Bakalım ya.
Bak bakalım.
Murat da sakal болуп калган окшойт дейт.
Ne yani?
Тынбай суу ичип жатат дейт.
Sarhoş mu olmuş?
Yok. Şeker şeker дейт. Galiba şeker olmuş galiba diyor.
He.
Şey, boyuna su içiyor diyor. Ha, şey bak şey yapın dedim. Baktırın
He. Aynen. Ne olacak? Devamlı kaynarken anası.
Ha. Ha, tüm geceleri de kalkıp 1 litre su içiyormuş.
Şeker olmuş da.
Ha. Kaynıyorsa öyle yapar.
Hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Su içip, geceleri su içiyor diyor. İlknur hoş geldin.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Nasılsınız?
Gelen arkadaşlar like atmayı unutmayalım.
Ekran çift tıklayalım arkadaşlar.
Beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar.
Aleyküm selam İlknur abla. Sen de selam söyle ablana.
Ne diyor?
Yanına yazıyor. Arkadaşlar biraz kapatıyorum.
Hemen açacağız arkadaşlar.
Tekrar açacağım.